Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü geri dönüşüm projem yoğurt kabından olacak. Böyle bahar aylarına yaklaşırken artık bahar ayında ekeceğim çiçeklerime saksılar yapmaya başladım. Bunları da tabii yoğurt kovalarını değerlendirerek yapıyorum. Zaman zaman da tabii böyle yapacağım yine ve her yaptığımı da sizlerle paylaşacağım. Bugünkü dönüşüm, yapım şeklim çitlerden olacak. Bunun için böyle bir kartona ihtiyacım var. Kartona boyutlarında, kendi boyutlarında şöyle ölçüsünü alıyorum. 12 santim. 12 santim boyunda. Yani tabii ben kendi yoğurt kovama göre konuşuyorum. Siz kendi yoğurt kovanıza göre kesersiniz. Çitler hazırlayacağım. Şöyle çiziyorum. Cetvel genişliğinde yapıyorum. Bu çizdiğim çit şeklindeki kartonumu kesiyorum. Ve aynı daha önceki yapmış olduğum projemde üzerindeki kağıdı soymuştum biliyorsunuz. Bunu yine aynı şekilde buradaki kağıdını ıslatarak soyacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi üzerine soyduktan sonra yapıştırmaya başlayacağım. Tabii önce hemen yapıştırmayacağım, boyayacağım. Üzerine peçete dekupajı yapacağım, süsleyeceğim. Sonra da yapıştırmaya başlayacağım. Şimdi kartonumu ıslatıyorum ve soyuyorum. Evet, ıslatıyorum.
Ve gördüğünüz gibi çok kolay çıkıyor. Güzel ıslattığınız zaman. Şimdi bunları süsleyeceğim. Yoğurt kovasını üstüne boyayabilirsiniz de. Ben boyamayacağım. Yani sonuçta bahçemde kullanacağım için boya yapmayı düşünmüyorum. Ama evin içinde kullanacak olsaydım büyük bir ihtimalle boyardım. Daha dekoratif dursun diye. Bahçede kullanacağım için boyamıyorum. Şimdi önce beyaz çitlerimi beyaz boyayarak başlıyorum. Bu çitlerden aşağı yukarı 15 taneye yakın. Dediğim gibi kovanızın büyüklüğüne göre değişir. Yaptığınız genişliğe göre de değişir. Ama ben yaklaşık 15 tane hazırlayacağım. Şimdi kurumaya bırakıyorum. Evet, çitimi beyaza boyadım. Kurudu. Şimdi hafif renklendireceğim. Önce biraz lila rengiyle yapmak istiyorum bunu. Hafif hafif. Sonra da bir damla kırmızıyla 3-5 damla beyazı karıştırarak pembe elde ettim. Aynı şekilde biraz da pembe ile geçiyorum. Ve üzerine yine peçeteden faydalandığım çiçeklerimi dekupaj yapıyorum. Ve tabii ki yine tek kat olarak tutkal sürüyorum önce. Tamamen bahara uygun bir konseptle saksımızı hazırlıyoruz. Aynı şekilde bir tane de küçük koyuyorum ortaya.
Tutkalım kuruyunca peçetelerim ortaya çıkacak. Ve böyle bundan yaklaşık 15 tane çit hazırlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, ben daha önce hazırlamıştım çitlerimi. Şimdi onları yapıştırmaya geldi sıra. Sıcak silikondan faydalanıyorum. Önce ortadan, sonra da kenarları yapıştırarak yapıştırma işlemime devam ediyorum. Evet, son çitimi de takıyorum. Sonra içlerini boyayacağım, şu kısımlarını. Evet sevgili arkadaşlar, çitlerim kurudu. Boya işlerim de bitti. Şimdi de son vernikte sıra. Verniği sürmemin sebebi de suya dayanıklı olması istediğim için. Bu şekilde verniğimi de sürüyorum.
Evet, verniğim de kuruduktan sonra sunuma geçiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, çit görünümlü saksım bitti. Yani ben tabii şimdilik elimdeki para çiçeğimi koydum içine ama baharda renk renk çiçekler alıp içine koymayı düşünüyorum. Şimdiden de yavaş yavaş saksılarımı yapmaya başlıyorum. Eğer saksımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.